Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yemekten sonra uyku gelmesinin nedenleri ve çözümleri nelerdir bu konuyu anlatacağım. Yemekten sonra uykunuz geliyorsa aslında bunun üç temel nedeni var. Birinci nedeni glisemik indeksi yüksek besinler tüketmemiz. Çünkü biz glisemik indeksi yüksek besinler tükettiğimizde kan şekerimiz ani bir şekilde yükseliyor ve vücudumuzda insülin salınımı olduğu için kan şekerimizde ani bir yükseliş ve düşüş oluyor ve vücudumuzdaki kan insülin seviyesinin yükselmesi triptofan amino asitlerinin üretimine neden oluyor. Triptofan amino asitleri de serotonin, yani mutluluk hormonu dediğimiz serotonin hormonunun salgılanmasında görev yapıyor ve maalesef yemeklerden sonra uykumuz geliyor. Yani biz eğer yüksek karbonhidratlı bir öğün yediysek kan şekerimiz çok hızlı yükseleceği için e, vücudumuzda serotonin salgılanacak ve bizim uykumuz gelecek. Yani bizim uykumuzun gelmesini istemiyorsak kan şekerimizi dengede tutmalı, glisemik indeksi düşük olan besinlerle beslenmeli ve yoğun karbonhidrat almamamız gerekiyor. Yemekten sonra uykumuzun gelmesinin ikinci nedeni ise çok fazla yemek yemek. Eğer mide hacmimizin çok fazla üstüne çıkmaya çalışıyorsak, çok fazla yemek yiyorsak, porsiyonlarımız çok büyükse, hele ki bir de hızlı yiyorsak maalesef vücudumuzda sindirim sistemi daha fazla enerjiye ihtiyaç duyuyor. Yani hızlı yemek ve kötü beslenmek de yemek yedikten sonra uykumuzun gelmesine neden oluyor. E, midemize bir anda çok fazla gıda gönderdiğimizde sindirim sistemi bu besinleri sindirmeyle mücadele ettiği için, sindirmekle uğraştığı için daha fazla enerji açığı ortaya çıkıyor. Ve vücudumuzda bu yüzden de sindirim metabolizmasına daha fazla enerji açığı oluşturmak adına vücutta bir uyku hali oluşabiliyor. E, yemekten sonra uykunun gelmesinin diğer bir sebebi de aslında insülin direnci, hipoglisemi atakları. E, eğer insülin direnciniz varsa, göbek bölgesindeki yağ oranınız oldukça yüksekse ve kan tahlili yaptırdığınızda insülin direnciniz çıktıysa yemekten sonra uykunuzun gelmesi çok normal. Çünkü kan şekerindeki dalgalanmalar yemek yedikten sonra maalesef uykunuzun gelmesine neden olur. Peki bunun çözümü nedir? Yemek yedikten sonra daha yemek yedikten sonra güne aynı şekilde devam etmek istiyorsanız, uyku halinizin oluşmasını istemiyorsanız, daha canlı ve enerjik hissetmek istiyorsanız kesinlikle glisemik indeksi düşük besinler tercih etmeniz gerekiyor. İnsülin direncine yönelik beslenmeniz gerekiyor. Çok aşırı yağlı, kızartılmış gıdalardan ve karbonhidrat içeriği yüksek gıdalardan kaçınmanız gerekiyor.
Yemeklerden sonra uykunuzun gelmesini istemiyorsanız ve insülin direnciniz varsa sizin için örnek bir bir haftalık beslenme listesi de paylaşmak isterim. Sabahları uyandığınızda sindirim sistemiyle ilgili de problem yaşıyorsanız eğer bir su bardağı ılık su içerisine bir tatlı kaşığı kadar chia tohumu ve dört beş damla limon damlatıp bir on dakika bekletmeniz gerekiyor. on dakika beklettikten sonra süzüp içebilirsiniz. Ardından sabah kahvaltıda iki tane haşlanmış veya tavada yumurta, yanında dört yemek kaşığı kadar az yağlı bir lor peyniri veya elli gram kadar beyaz peynir, beş altı tane tuzsuz zeytin ve bir dilim kadar tam tahıllı tam buğday ekmeği tüketebilirsiniz. Bu arada kahvaltı tabağınızın yarısını bol salatalık, bol mevsim yeşillikleriyle de doldurmayı ihmal etmeyin. Bol maydanoz, roka, tere, nane, dereotu ekleyebilirsiniz. Lif alımınızı arttırmanız kan şekerinizin daha uzun süre dengede kalmasına yardımcı olacak. Ee, ne yaptık aslında kahvaltıda? Protein içeriğini yüksek tuttuk, lif içeriğini yüksek tuttuk ve basit şeker içeriğine sahip bir besin tüketmedik. Sadece kompleks karbonhidrat olarak ekmeğe ekledik. Bu sayede de kan şekerinizin çok daha dengede kalmasına yardımcı olduk. Ancak kahvaltıda tam tahıllı, tam buğday, çavdar ekmeği yerine beyaz ekmek tüketirseniz maalesef işte kahvaltı yaptıktan sonra uykunuz gelebilir. Hele bir de o ekmeği yarım ekmek, bir ekmeğe kadar tükettiyseniz eyvah, yüksek karbonhidrat alımına bağlı olarak kan şekerinizde dalgalanmalar olacak ve uyku hali oluşacaktır. Uyku halinin oluşmasını istemiyorsak kahvaltıda beyaz ekmek yerine bir maksimum iki dilim kadar güncel mevcut kilonuza göre değişkenlik gösterir tabii ki de bu tam tahıllı, tam buğday, çavdar veya kara buğday ekmeğimizden tüketiyoruz. Ardından öğle yemeğine kadarki süreçte ara öğünümüzde bir fincan şekersiz Türk kahvesi veya filtre kahve tüketebilirsiniz. Öğle yemeğinde ise yüz yirmi yüz elli gram arasında fırında veya ızgara tavuk, balık veya köfte tercih edebilirsiniz. Ardından öğle yemeğinde ise yüz elli gram kadar fırın veya ızgarada yapılmış köfte, tavuk, hindi veya et tercih edebilirsiniz. Yanında bol bir mevsim salata ve dört yemek kaşığı kadar yoğurt ile birlikte tüketilebilir. Burada da yine protein ve kalsiyum açısından, lif açısından zengin bir öğün tüketmiş olduk. Kan şekerimizi dengelememize yardımcı olacaktır bu öğün. Yüksek lif ve yüksek protein içeriği sayesinde. Ancak biz bu yemeğin yanına glisemik indeksi yüksek olan herhangi bir besin eklersek veya pirinç pilavı, patates, havuç gibi şeker ve nişasta oranı yüksek gıdalar eklersek maalesef yemekten sonra uykunuzun gelmesine neden olabilir. Ara öğünde ise on beş yirmi adet çiğ badem veya çiğ fındık tüketebilirsiniz.
Sağlıklı yağ alımı kan şekerinizin dengede kalmasına yardımcı olacaktır. Akşam yemeğinde ise haftanın iki üç günü zeytinyağlı veya kıymalı bir sebze yemeği, kıymalı ıspanak, kıymalı kabak veya zeytinyağlı bir kereviz yemeği, enginar yemeği tercih edebilirsiniz. Diğer günlerde ise mutlaka haftanın iki üç günü ızgara veya fırında yapılmış bir balık tercih etmelisiniz. Ve ızgara tavuğunuzu, ızgara köftenizi, etinizi aynı şekilde tüketebilirsiniz. Burada önemli olan basit şeker içeriği yüksek olan herhangi bir gıda almamaktır. Unutmayın, yoğun yağda kızartılmış gıdalar ve yüksek karbonhidratlı yiyecek tükettiğinizde de öğün sonrasında uykunuz gelecektir. Bizim günlük hayatımızda insülin seviyesini ani yükseltmeyecek şekilde beslenmemiz gerekiyor. Çünkü yüksek şeker alımı, yüksek karbonhidrat alımı kan insülin seviyesini bir anda yükseltiyor ve uyanıklık ve iştahı kontrol eden bir nöropeptit olan uyanıklık hormonunu etkiliyor. Ee, aynı zamanda da serotonin hormonunu etkiliyor. Bunlar da maalesef bizim uykumuzun gelmesine sebep oluyor. Eğer siz de yemek yedikten sonra uyku probleminiz çok fazla oluyorsa ve bu günlük hayatınızı etkileyecek duruma geldiyse lütfen kendiniz için öncelikle bir kan tahlili yaptırın. Kan insülin seviyenize, açlık kan şekerinize, insülin direncinize, gizli şekerinize mutlaka baktırın ve bu doğrultuda bir beslenme danışmanlığı alın. Aynı zamanda e, yemekten sonra uykunuz geliyorsa bunun bir diğer nedeni de karaciğer yağlanması olabilir. Eğer günlük beslenme programınız anlattığım gibi protein ağırlıklıysa ve şeker alımınız çok fazla yoksa ancak yine de yemek yedikten sonra uykunuz geliyorsa karaciğer yağlanmanız olabilir. Bu noktada mutlaka karaciğer enzimlerinize de baktırmanız ve karaciğerinizle alakalı bir doktor randevusu almanız oldukça önem taşıyor. Evet, bugünkü konumu benimle paylaştığınız, videolarımın altına yaptığınız e, yorumlardaki sorunlarınızdan seçerek belirledim. Sizin de çekmemi istediğiniz, öncelik vermemi istediğiniz bir konu varsa o konuyu benimle paylaşabilirsiniz. Bugün sizlerle yemekten sonra uykumuzun neden geldiğine değindim ve neler yapmamız gerektiğine değindim. Sizin de bu konuyla alakalı bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum yaparak benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.